AKY Medya'nın sunduğu Daha Yakından başlıyor.
Hani derler ya, dünya hancı, biz bir yolcu. Peki yolculuk nereye ya da nereden geçiyor yolunuz? Bugün yol konuşacağız ama öyle bildiğimiz gibi asfalttan ya da kilit taştan, parkeden değil. Bugün konuşacağımız yolculuk hayat hikayesinin yolculuğu. Bugün konuşacağımız yolculuk hayatımızın bir yerinde başlayıp bir yerinde son bulan, bazen bir çatalla başka bir yere evrilen ama doğduğumuz andan ölümümüze kadar devam eden bir yolculuk. Yolculuğu bugün Engin Tan Narin'le konuşacağız. Kendisinin de çok yolları, çok hikayeleri var yollarda. Önce merhaba diyelim, hoş geldiniz.
Merhaba Melis Hanım, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Sizi konuk olarak görmek büyük keyif bizim için ama bir yandan da ben arkadaşlara az önce söyledim, ben biraz korkuyorum. Yani şimdi korku, <laughs> nasıl bir korku? Şimdi Engin Tan Narin'in anlatacak çok şeyi var. Öte yandan sizde biraz da hiperaktivite var mı?
Hiperaktivite çocukluğumdan beri var, doğrudur.
Şimdi o da korkutuyor beni. Olur ya hani konu benim elimden çıkar başka yerlere gider falan diye. Neyse bakacağız şimdi programın ilerleyen dakikalarında zaman bize ne getirecek bilmiyorum. Önce bir soralım. Engin Tan Narin kimdir? Bu soruyu sorarken önce şirketle başlayalım mı? Kısaca şirketten bahsedelim, BYS Holding'den. Sonra sizi tanımak çünkü daha geniş zamanımızı alacak. Şirkete es geçmeden başlayalım istiyorum o anlamda.
Bence şöyle yapalım. Ben yönlendirmiş olmayayım.
Dakika bir, <laughs> gol bir. Nasıl yapalım? Buyurun.
Doğum ve ölümden madem ki bahsettik.
Buyurun.
Doğduğunuzu bilir misiniz?
Hayır.
Bilmezsiniz. Öleceğinizi bilir misiniz?
Hayır.
Bilmezsiniz. Yani ne doğum anı ne ölüm anı bilinmez. Bilinmezlikler arasında koca peygamberin de söylediği gibi, Hazreti Muhammed'in de söylediği gibi hayat bir göz açıp kapayana kadar geçen bir zaman dilimidir. Doğan da bilmez, ölen de bilmez. Biz ondan dolayı hiçbir şeyi bilmeyen ama her şeyi bilen bir varlıklarız.
Hı hı.
İlgili olaya girmeden önce ben kendimden bahsedeyim. İsmim Engin Tan Narin. Bir gün ben bir rüyadan uyandım 9 yaşında. İki odalı Cumhuriyet Mahallesi'nde sobalı bir evde. Uyandığım rüyamda annem ve babama dedim ki ben 12 yaşında İngiltere'ye gideceğim. Bir İngiliz bayrağı gördüm dedim. Onu teslim alacağım. Bir de 50 rakamını gördüm dedim. 50 rakamını da gördükten sonra da Türk bayrağı dalgalanıyordu dedim. Daha 50 yaşıma 2 sene var.
Ben 12 yaşında kendimi İngiltere'de buluverdim. Orada St. Lawrence College'da Arap Lawrence diye bilinir.
Hı hı.
Osmanlı'yla çarpışmış bir casustur aslında bu. St. Lawrence 180 yıllık bir okuldur. Yatılı askeri okuldur. Ben bu okulda 7 sene boyunca askeri okulda eğitim gördüm. Artık bizim gerçekten sağlık sektörümüzü ve Sağlık Bakanlığımıza yardımcı olmak istiyorsak önce ne yiyip ne içtiğimizi kontrol altına almamız lazım.
Çok sevdiğim bir söz var. Ne yersen osun, ne söylersen onu yaşarsın.
Gerçekten. Şimdi o İngilizce'de spelling diyor. Bak spelling, spell demek aslında sihir demektir. Yani konuştuğun her şey sihirdir.
Hı hı.
Bizim dinimiz aslına bakarsanız biz namazda sözlü olarak ibadet ettiğimiz için çok sihirli bir dindir. Uygulayan ülkelerden.
Şunu da merak ediyorum. Yolu siz mi çizdiniz? Çünkü bazen öyle olur. Öngörülen, size biçilmiş o yolu beğenmezsiniz ve dersiniz ki hayır, ben bu yoldan gitmeyeceğim. İşte o ailede zinciri kıran kişi olur genelde. Ben bu yoldan gitmeyeceğim, kendime yeni bir yol çizeceğim. Yolu siz mi çizdiniz yoksa hayat size güzel kapılar mı açtı, onları mı değerlendirdiniz?
Şöyle söyleyeyim.
Şimdi değerlendirmek de bir sonuçta marifet.
Ben Margaret Thatcher'dan diploma aldığımda geldim, sandım ki bir masaya oturup iş yapacağım. Ben kendimi Romanya'da domates kamyonunun üzerinde domates satarken roşe roşe bağıra bağıra <laughs> Türk domateslerini satarken buldum.
Siz tanımlasak nasıl bir insansınız? Mesela sizinle ilgili bildiğim hayır diyemeyen biriymişsiniz.
Vallahi diyemiyorum.
Yani <laughs> neden? Kırmamak için. O bende de var, şimdi çare arıyorum. Niye hayır diyemiyorsunuz?
<laughs> Babam da öyleydi benim.
Şimdi sizinle ilgili bir takım araştırmalar yaparken ben aslında böyle sıfatları da belirli...
Ya çok mu araştırdınız beni şimdi?
Yani aslında biz şunu söyleyeceğim. Herkesi yakından tanıdığımızı sanıyoruz. Siz sonuçta çok göz önünde olan isimlerden birisiniz kentimizde. Biz herkesi yakın tanıdığımızı sanıyoruz. Çok görüyoruz, sizinle ilgili çok şey biliyoruz ama kimdir deyip daha yakından tanımaya kalktığımızda çok farklı bir insan çıkıyor karşımıza. Bu herkes için geçerli. Siz tabii ki hani böyle gördüğümüzde zaten hani güler yüzlü, sıcakkanlı ve tabii ki hani doğuda şey derler, yufka yürekli <laughs> bir beyefendisiniz, onu biliyoruz ama tanıyınca onu söyleyeceğim. Ben böyle sıfatları çok kalıplara sığdırmaktan hoşlanmıyorum. Daha çok böyle küçüklere ya da minik şeylere o tabirde bulunurlar. Şey diye ne der, sevimli. Ben sizi çok sevimli buldum mesela. İyi yönleriniz işte çalışkan, yardımsever, biz sizi zaten biliyoruz. İyi huylu, geçimli, uzlaşımcı bir insansınız. Ama zayıflıklarınız da var. Bana kalırsa bir insanı tamamlayan yönler bunlar. Mesela yükseklik korkunuz varmış. Klostrofobiniz varmış.
Var.
Daha ilgincine geçiyorum. Terliksiz gezemezmiş Erhan Bey.
<laughs> Kim söyledi bunları ya?
İşbirlikçilerimiz çok kuvvetli.
Terliksiz gezemem, gezene de sinir olurum.
Çorap onun yerini tutuyor mu peki?
Tutmuyor.
Ay yine terlik.
Terlik tabii.
Eyvah eyvah.
Çorap da olsa terlik, mutlaka terlik giyeceğim.
El aletlerini iyi kullanırmış. Harika yemekler yaparmış. Çok da yermiş ama etrafındaki herkes bu çok yeme meselesinden <laughs> şikayetçiymiş.
Bunu <laughs> eşim mi söyledi? Konuştunuz mu?
Hayır.
Oya Hanım, Oya Hanım.
<laughs> Eyvah eyvah. Ama şakacı, evde huzur düşkünü bir beyefendiymiş Ayhan Kızıltan. Yalnız bir şey arızalanınca niye sinirleniyorsunuz evde?
Şimdi ben <laughs> mühendisim, makine mühendisiyim.
Evet.
Bir şeyi şeyine uygun, usulüne uygun kullanılmasını isterim.
Eyvah.
Şimdi hemen gelirim, bakarım biri işte pencereye ya diyor. Ya bunu ya işte pencereyi böyle kapatmayın, şöyle kapatın.
Hı.
Bir gün sabah uyanırdık. Her oyunun bir mevsimi vardı. Bir gün sabah uyanırdık. Sokağa çıkardık, bir bakardık herkes, biz bilya ya da misket diyorlar ya, biz gulle derdik Mersin'de.
Evet. Gülle. <laughs> Gulle.
Gulle, gülle değil, gulle derdik. Gulle derdik. Herkes gulle oynuyor.
Hı hı.
Hemen giderdik evden bulurduk. Bir sene önceden kalan gullelerimize giderdik, oynamaya başladık.
Ha, mevsim olursa.
Sonra bir gün bir uyanırdık. Topaç diyorlar ya, biz fırıldak derdik.
Evet. Evet.
Herkes fırıldak çeviriyor. Yani hep sokakta, hep bir arada yaşardık. Ressamımız var. Bedri Baykam.
Hı hı.
Bedri Baykam. Aşağı yukarı aynı yaşlardayız.
Hı hı. Dahi çocuk.
O zaman dahi çocuk.
Evet.
Daha ilkokula gitmiyorum herhalde ya da ilkokuldayım. Şeyde, gazetelerde dahi çocuk diye çıkma işte o 60'lı yıllar.
Hı hı.
Haberler çıkmaya başladı. Babam falan annem dedi. Ya dedi bu Ayhan da yapıyor aynı resimleri. <laughs> Onun gazetedeki yaptığı resimleri aldılar. Benim <laughs> yaptığım resimleri. Yap oğlum sen de yap gönderelim falan. Yani o derece iyi resim yapardım.
Aa, bir heves.
Çok başka bir dünya olduğunu aradan zaman geçtiğinden sonra daha fazla anlaşılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bu benim hayatta yapabildiğim en iyi şey. Dolayısıyla onunla ilgili detayları bilmek, geliştirmek, farklı farklı sözleri olduğuna inanmak beni çok açıkçası bu yolculukta bulunmak beni fazlasıyla mutlu ediyor.
Hı
Bunun da insanlara geçtiğini görünce, sevildiğini, benimsendiğini de duyunca açıkçası mutlu oluyoruz. Yavaşlatıp sanki o hani Matrix sahnesinde gibi bazen konserlerde zamanından daha öteye geçtiğimi hissettiğim anlar oluyor.
hı.
Muhtemelen adrenalinle de alakalı bir durum ama Arabaların arkasında şeyler olur. Bagajı bağlamak için lastikler olur.
Hı hı.
Nereden bileceksiniz size de söyleyeyim.
Biliyorum ben.
Biliyor musunuz?
<laughs>
<laughs> Kesin biliyorsunuzdur. O lastikleri böyle çengellerle tavana bağlamıştım ve ellerimi onun içine koyuyordum ve onları aşağı bastırıp öyle kanun çalıyordum.
Hı hı.
İşte onlar beni sürekli yukarı kaldırıyordu.
Oo.
Ben onunla karşılaşırken işte yüksek metronomla böyle hızlı parçalar çalmaya çalışıyordum.
Hı hı.
Ahmet Baran hepimizin çok sevdiği, yaratıcı, son derece içten, samimi ve çok değerli bir müzisyen.
Aa,
O kadar severek, o kadar hevesle, o kadar araştırarak çalıyor ve çalışıyor ki gerçekten kendisini çok seviyoruz, çok beğeniyoruz ve nice mutlu yıllar ve güzel paylaşımlar bekliyoruz.
Gülsin Onay, devlet sanatçımız.
ya hakikaten çok mutlu oldum. Çok <laughs> büyük bir sürpriz oldu benim için de. Çok teşekkür ediyorum. Yani böyle hani bir şey görürse aa bu da sürpriz oldu değil. Hakikaten <laughs> Gülsin Hanım bizim büyük hayranlık duyduğumuz ve çok imrenerek takip ettiğimiz, örnek aldığımız muhteşem bir sanatkar.
Hı hı.
Hani evdeki ortam müziği yapmanıza ne kadar izin veriyor diye.
Hı hı.
Bizimki tam tersine hani yaşamaya ne kadar <laughs> izin veriyor onu tartışmak gerekiyor. Tabii burada ailemin büyük bir hoşgörüsü var. Yani hiç kimse salonun ortasında böyle bir ekipman olsun istemez ya da
Tabii evin salonundayız şu an.
hani yatak odasında bir spor salonu olsun istemez açıkçası. Burada tabii ki eşimin, oğlumun hoşgörüsü çok önemli yol.
Hı hı. Yaşlı mısınız? Genç mi? Ya da genç mi sayılırsınız? Neye göre karar vereceğiz? Bakın UNESCO'nun yaşlılık tanımı şöyle. Bir insan konfor alanının dışına çıkamıyorsa ya da çıkmıyorsa, diğer ifadeyle yeni şeyler öğrenmiyorsa, artık şaşırmıyorsa ve çoğu şeyi bildiğini düşünüyorsa yaşlıdır. Merak etmiyorsa, keşfetmiyorsa yaşlıdır.
UNESCO böyle tanımlıyor yaşlılığı. UNESCO'ya bakacak olursak yanımda çok genç bir konuğum var. Sizleri Ateşler Kuruyemiş'in Yönetim Kurulu Başkanı Tahsin Ateş'le tanıştırmak istiyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Yayın öncesinde bir bilardo antrenmanı yaptık. Benim için aslında bir antrenman sayılmaz, bir ders niteliğindeydi. Çünkü Tahsin Bey'in büyük sevdası bilardo.
İyi. Büyük sevdalarımdan biri.
Biri.
<laughs> Evet.
Tabii daha neler var neler. Biz daha yakından tanıyacağız Tahsin Ateş'i.
Evet.
Önce size ben 3 dakika versem hayatınızı nasıl özetlersiniz?
Hayatımı nasıl özetlerim? Yani gerçekten insan bazı şeyleri düşünmeye başladığında illaki yeni şeyleri merak ediyor. Ne yapabilirim? Neye? Ben hep şunu düşündüm. Ticaret yaparım dedim. Daha önceleri başka şeyler de düşünebiliyorsunuz ama ilkokul yıllarımda bizim köyde dükkanımız vardı, bakkaliye. <laughs> Bir baktım ki ben hesabı falan matematiği öğrendikten sonra babam dedi ki sen iyi hesap yapıyorsun. Dükkanda bakayım şu işleri biz yokken tarlaya gittiğimizde sen götür bakayım dediler. Tabii 3. sınıfta başladı bu iş. Ticaret benim için. Ticaret farklı bir durum kazandırıyor insana. İnsanları daha farklı yönüyle tanıma şansını yakalıyorsunuz.
Hı hı.
Çıkar ilişkilerinin başladığı yer biliyorsunuz.
İşin içerisine para girdiği zaman diyorsunuz.
Para girince evet.
Hı hı.
Orada biraz daha insanları yakından tanıyorsunuz. O masum manevi duygular yerini çıkar ilişkileriyle başka bir renge getiriyor, dayıyor. O zaman farklı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben o zaman okumaya başladım. Hep okuyorum da. Yani ilkokuldayken bile işte bulmaca çözüyorduk böyle yaşlı amcalarla falan. Çok keyifli bir şey o da biliyorsunuz.
Öyle.
Ondan sonra bana Tevfik Adar'ı okutuyorlardı işte pehlivan şeyleri falan. Güzel okumam vardı o zaman. <laughs> Öyle başladı. Okuma keyfim çok iyi. Ha neler yaparsınız meselesini kaynatmayalım şimdi. Biz şimdi kendimizi başka bir zemine atmayalım. Ben o zamandan dedim ki bu dünyada dedim bir kere dedim bu köyden çıkacaksın. Şehirde iş kuracaksın. İş kurduktan sonra da o süreç içerisinde en az dünyanın 50 ülkesini gezeceksin. O zaman dünyaya geldiğinin bir anlamı var dedim.
Hmm.
Çıpareta o zaman koydum. Ulusal sanayici olmuş Kara Mehmetler, Sabancılar Adana'da, Çukurova'da.
Hı hı. Tabii.
Yani böyle baktığımız zaman tarımla ilgi başlamış. Yani biri çırçırcılıkla başlamış. Mesela Sabancı'nın babaları burada. İşte Bossalar bilmem Çeşitli tekstil kurumlarını falan kurmuşlar. Türkiye'nin o yılları, yani 60'lı 70'li yılları hala tarımcıydı. Şimdi bizim tarıma bakışımız nasıl? Ben tarımda şunu keşfettim. Yıl 69'du. Kardeşim askere gittiğinde dükkandan tarıma geçtim. Hemen bir şey gördüm. Gözlem yapıyorum ya. Böyle bir yerin hiç bitki bitmediğini gördüm. Hemen orada merak ettim. Dedim ki buraya bir su bırakalım da bitkiler çok küçük dedim. Su durdurdum. 3 su da orada. Bir sene sonra baktım orada çok güzel. Yemyeşil pamuklar çıkmış. Tamam mı? Ha ben de şey gibi dedim, buldum ben bir şey buldum dedim.
Evrak hani.
Buldum dedim, buldum. Toprak ıslahını buldum dedim.
Hı.
Yıl 69. Bak. Ya dedi Avgazan'a yakın gerek be dedi. Nereye gidiyorum dedi. Bakın 30 kilometre.
Irmağın öbür tarafı var.
30 kilometre.
Evet.
Bakın şimdi vizyona bakın. Oysa Vahit amca da Allah rahmet eylesin bir iş adamı ve sıradan bir iş adamı değil.
Öyle olsun.
Sıradan bir iş adamı değil.
Hı hı.
Ama söylediği şey ne kadar o günkü Türkiye'yi yansıtıyor bakın. Vizyon anlamında. Dedim ki ya Vahit amca dedim, Japonlar Amerikalılara çok uzak ama Amerikalılar gidiyor Japonya'da iş yapıyor. Burada iş yapıyor, orada iş yapıyor. Bizim bu 30 kilometreden kaç tane var onun içinde biliyor musun dedim. <laughs> Git oğlum kendini yap dedi ya, böyle yaptı.
Şimdi 30 kilometrenin hesabını yapanlar var etrafınızda. Aslında bir cam tavan sendromu oluşabilirmiş. Ama siz kaç 30 kilometre hesap etmeyip sınır dışında topraklar almışsınız.
Ben size bir şey söyleyeyim, oradan yola çıkın.
Askerlikte ordu takımında da oynadım basketbolu bir süre. Lisansım, sporcu lisansım olduğu için. Tenis oynarım. Daha çok doğa sporları yapıyorum.
Hı hı.
Hem spor yapmış oluyorsunuz hem de doğayla haşır neşir oluyorsunuz. Dalıyorum. Tüplü dalış yapıyorum. Yamaç paraşütü geçmişim var. Onu denedim. Tenis oynarım.
Hı hı.
Tabii bir koşu bandında koşmak yerine daha çok bir parkurda koşmayı, ağaçların arasında, ormanda tercih ediyorum. O sadece yapılan spor değil, doğanın da verdiği bir enerji var.
Hı hı.
Evinizde yaptığınız sporda o enerjiyi alamıyorsunuz. Çok kısa bir vaktim bile olsa aşağı inip işte o çimlerin arasında koşmayı, orada doğayla iç içe yapmayı tercih ederim. O üzerimdeki negatif enerjiyi toprağa vermeyi daha çok seviyorum.
Hı hı.
Elimden geldiği kadar yapıyorum. Spor önemli.
Elinizden geldiği kadarın listesi bayağı uzun yalnız.
Evet.
Sanatçı dostlarım dediniz az önce. Sanatçı dostlarınızdan birinin size bir sürprizi var. Paylaşmak istiyoruz.
Herkese merhabalar. Sait Dervişoğlu ile ilgili birkaç kelam etmem gerekiyor. Siz onun iş tarafını biliyorsunuz belki. Ben iş tarafıyla çok fazla ilgilenmiyorum açıkçası. Yani tabii ki organik tarımı çok seviyorum. Çok başarılı buluyorum Sait'i. Aile şirketini çok iyi yönetiyor. İşte çok farklı yerlere getirdi. Ülkemizi çok farklı yerlerde temsil ediyor. Bunlar çok güzel şeyler ve övünülecek şeyler tabii ki. Arkadaşımızın böyle başarılı olması bizim de göğsümüzü kabartıyor.
Biz aslında sizin şiirinizi okumasını istedik. Kendi şiirini okuyarak gönderdi bize. Mesajını da sizle paylaşacağız. Selam ve sevgilerini de.
Yine sen dolarsın bakışlarıma. Mazi, mazi mendil olur gözyaşlarıma. Yeter ki dokunma anılarıma. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter.
Ahmet Selçuk İlkan.
Evet, çok değerlidir. Çok severim.
Hı hı.
Şiirlerini, okuyuşunu, yüreğini.
Hı hı.
Hadi ben yalancı, ya gözlerim, ellerim, dudaklarım, nefesim, sesim, onlar da mı yalan söyler? Onlar da mı günahkar, onlar da mı yanacak senin gibi?
Uğur Arslan.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Uğur Bey'in şiirimi seslendirmesi de ayrı bir keyif. Çok güzeldi. Tabii kameranın karşısında insan çok duygusallaşamıyor ama çok sağ olun. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmaları. Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalar hala.
Tercih tabii tereddüt etmeden ailemi seçtim. 22 yıllık kariyerimi tek kalemde çizip Türkiye'ye döndüm. Sıfırdan döndüm ama dönerken de çünkü dönme projelerim yoktu aslında yurt dışına giderken.
Hı hı.
Kesinlikle yoktu. Benim için dünyanın en büyük kazancı bu.
Ben izlerken bu kayıtları şöyle bir cümle geçti aklımdan. Bu da bir kısmet dedim. Yani evet, hani sevmek bir kısmet ama sevdiğinizin karşı taraftan anlaşılması, sizin verdiğiniz o duygu yoğunluğuyla alınması da bir kısmet. Yani evlatlarınız bunun çok farkındalar.
Tabii büyük bir nimet. Evet yani Ama bunun için de ben de mücadele verdim.
Çok hissediyoruz inanın.
Yani onu mücadele verdim şöyle, tabii burada şey değil.
Hı hı.
Onları aslında baba bana göre anneden çok daha duygusaldır.
Öyle mi?
%100 bana göre öyledir. Yani bunu erkeklere de sorsanız yani şöyle şimdi anne duygusallığını dışarı vurabiliyor.
Ben bir anne olarak soruyorum <laughs> öyle mi derken.
Yani bunu gösterebiliyor.
Hmm.
Ama baba anneye ağlamak kolay. Ama baba da ağlarken içine ağlıyor. Bir de kadın bizim için içten kaleyi muhafaza şeydir yani nasıl söyleyeyim? Yok dediğimizde ha yani yok dedim çocuklarıma yok dedim her şeyi annesi yaptırmıştır bana.
İçişleri Bakanı dediğimiz mi? <laughs> Aa, evet doğru.
Yani
<laughs> Mutlaka böyle bir tampon görevi görüp yumuşatıp atıyor topu değil mi?
<laughs> yani ama Allah'a şükür tabii kadının görevi biz zaten kültürümüzde, yaşantımızda kadın anne.
Hı hı.
Mücadele verdiğime inanıyorum.
Bununla ilgili sadece erkeklere yönelik değil ama kadınlara yönelik de mücadele vermemiz gerekiyor. Çünkü bu algıyı hali hazırda zaten lehine kullananlar da var.
Tabii.
Şimdi böyle de bir sıkıntı var.
Tabii.
Yani bizim aynı yolda yürüdüğümüzü sandığımız hemcinslerimiz de bizim mücadelemizi zorluyor.
Tabii.
Ben böyle düşünüyorum.
Tabii ama ben orada da gene hani hemcinslerimizi gene suçlamıyorum. <laughs> Şimdi fazla <laughs> feminist diyebilirsiniz ama şimdi maalesef onları da istemediği yolları, yani dişil özelliklerini ön plana çıkararak hareket etmek zorunda bırakan gene erkek egemen sistem. Bence her genç kadın öz savunmasını muhakkak öğrenmek zorunda.
Hı hı.
O yüzden de ve Arthur da geliyor.
Kedimiz geldi bu arada.
Evet, Arthur benim ailemin en çok...
Alabilir miyiz onu acaba?
Oh, kaçtı.
Kaçtı.
Alalım onu bana kucağıma verirsen.
Yaramaz mı?
Yok, hiç yaramaz değil. Arthur benimle beraber kitap okumayı çok seviyor.
Hı hı.
Özellikle bu bizim oturma sandalyemiz. Ben ne zaman kitap okusam gelir ve benimle beraber kitap okur.
Bu da diğeri.
O da Herkül, o da torunu.
Aa, Herkül çok seviyor. Zaten Arthur'la biz bir anlaşamadık.
Onlar beni...
Niye bilmiyorum.
O şöyle, Arthur bir iki defa çok sevdiğim arkadaşlarım onu alıp evlerine götürdüler.
Rujumu patiledi. <laughs>
Ben de hata ettim. Bir iki hafta biz bakabilir miyiz dediler.
Hmm. Küsmüş.
Dolayısıyla eve gelen herkesin onu alıp götüreceğini zannediyor. Benim hatam aslında.
Götürmeyeceğim. <laughs> Arthur'cum götürmeyeceğim.
O yüzden de
Aa, çok sevimliler ama.
çok...
Nasıl kedili hayat?
Yani ben kedilerin, köpekleri de bütün hayvanları çok seviyorum ama kedilerle benzer özelliklerimin olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çok özgürlükçüler.
Evet.
Muazzam derecede. Biz onlarla aynı evde 3 kedim var.
Hı hı.
Çok özgür bir yaşamı.
Siz onların insanısınız.
Aynen öyle, ben onların insanıyım.
<laughs>
Çok güzel bir hayat paylaşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü aynı evin içerisinde hepimizin kendimize ait bir yaşamı var. Ve kimse kimsenin yaşamına çok fazla müdahale etmiyor. Çok fazla ilgi beklemiyor. Belli dönemlerde bir araya geliyoruz, birbirimizi seviyoruz.
Hı hı. Son cümlelerinizi alacağız ama bir söz alalım.
Bence.
Bize acaba küçük bir iki piyano çalar mısınız vedada?
Birazcık yeni öğreniyorum ama bir iki küçük şeyler çalarım tabii ki seve seve.
Olur. Seviniriz. Peki o zaman son cümlelerinizi alalım.
Tamam. Öncelikle bu güzel program için sizi kutluyorum. Teşekkür ediyorum da. AK'ye de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir programa sponsorlukta bulunmuşlar.
Biz de teşekkür ediyoruz Sayın Gökmen Akyürek'e.
Gerçekten her zaman yenilikçi, her zaman dik duruşu olan, her zaman bir tarzı ve bir çizgisi olan kadınlara inanılmaz saygım var. Bu noktada da size de saygım sonsuz. Hep zaten bunu ben normalde de dile getiriyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim her şey için. Evime de hoş geldiniz. Tekrar sefa getirdiniz. Çok güzel bir program oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Keyif aldık. Evinizde olmaktan, sohbeti gerçekleştirmekten, kadın dünyasına eğilmekten büyük keyif aldık. Sizi daha yakından tanımak çok keyifliydi. Bu güzel programı sevgili Leyla Ruken Yolcu'nun evinde gerçekleştirdik.
Çok teşekkür ederim.
Daha yakındanın bu bölümünün sonuna geldik. Biz biraz kedilerle oynayacağız. O arada sevgili Leyla Ruken Yolcu bize bir şeyler çalacak. Böylelikle veda edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
AKY Medya daha yakındanı sundu.